Merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock kariyerimize devam ediyoruz. Hadi devam edelim. O en son demir çıkmış. Altay da giremeyecek arkadaşlar. Çünkü oyun girdirtmedi. Neyse biz kazalım. Ha, iribaş. İribaş gider misin İribaş? Gel buraya İribaş. Düştü. <laughs> Ha, elmas geldi. Neyse biz bu elmasları alalım bir. İyidir elmas ya. Bunlar ne işe yarayacak onu da bilmiyorum ama neyse biz kazmaya devam. Bir tane daha iribaş geldi. İribaş git, iribaş git, iribaş. İribaş ne yapacak onu da bilmiyorum. Ama biz şimdilik evimizi yapacağız. Hadi bakalım ev mesaisi başlasın. Ve yıllarca hazırlamış olduğumuz çamurlu, andezitli, dioritli evimiz bitiyor. Daha bitmemiş. Bitti. <laughs> Burada da sandıklar falan olduğu için bunu buraya koydum. Bir de şöyle sandık yapayım. Neyse biz devam edelim. Altay gelemedi. Çünkü e, anlatmıştım. Yani kod verdi de bir tane. Yani hata verdi. Elmas. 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 İyidir. Biz altınlarımızı da koymadık.
Mesela Warden gelince uzaklaş uzaklaşmamız gerekecek. Değil mi? O yüzden ben biraz daha alan genişletme çalışmalarına devam etmek istiyorum. Ama ilk önce tabii ki de biraz maddi ihtiyacımız olacak. Yine kalp çıktı. Neden acaba? Hep çamur, hep çamur. Aha. Kar bölümü. Kar bölümü. Yeni tema. Yeni tema. Sonunda üretebildiğimiz bir şey. İlk demir eşya. <gasps> Ne geldi? İçinden balık falan çıktı. Ve işte bu. İşte bu. Alalım şunları. Böyle de alırım. Tamam. Kar niye gelmiyor? Onu merak ediyorum. Kürekle mi geliyor acaba? Kürek yapmaya da gerek yok şimdi bunun için ya. O da var. Ne ki bu taş? Allah Allah. Neyse, mesai başladı. Yeniden do. Duk ama iyi karşılamadık. Hadi. Hadi.
Keçi az önce ne yaptı? Oh tamam be. Keçinin az önce ne yaptığını gördünüz mü? Üzgünüm keçi. Sen şöyle şöyle. Aferin koçuma. Birazdan da bitireceğiz zaten. Bunlardan da bir şey çıkmıyor. Ama en azından taş kazmayla buzu daha hızlı kırıyoruz derken gelen şey. Ve bunları kullanacağım. Aslında o yünleri yatak yapmak için verdi. Bir sürü yatak yapacağız ve Ender Dragon'u bitireceğiz. Anladım. Ama ben asla öyle bir şey yapmam ya. Ne bileyim. Ben Ender Dragon'u öyle bitirmem. Artık. Kar yine gelmedi. Yani kedi gelirse anladınız siz. Kamp ateşiyle ne yapacağım? Ama bu kamp ateşini bir sonraki bölüm kullanacağız. Arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.